Of Cengiz of. Ne diye böyle yaptın? O kızı niye gelinim diye tanıttın herkese? Zeynep'in yediği haltlar ortaya çıkarsa rezil rüsva oluruz. Bir daha insan içine çıkamayız.
Evet, yeni alacağımız cihazlar için bir ihale düzenleyelim. Gelen tekliflere göre de değerlendirmemizi yaparız. Ne dersiniz?
Cengiz Bey, benim imzalamam gereken evraklar varmış. İzninizle ben gitsem.
Tamam Vedat Bey.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Evet. Affedersiniz. Arzucuğum, ben seni sonra arayacağım. Nerede kalmıştık?
Of Cengiz, of.
İnşallah yalnız yakalarım Cengiz'i. Hayırdır sen nereye?
Anne senin kafan gidip geliyor herhalde. Sen demedin mi Cengiz amcayla konuşacağız diye?
Kızım, Cengiz'le ben konuşacağım. Ben anlatacağım o Zeynep denen sünepenin ne mal olduğunu. Neyse tamam, sen de gelmişken Emre'nin yanına git bari. Yalnız bırakma çocuğu. O Zeynep denen kız yine araya girip devrelerini bozmasın çocuğun.
Şunu baştan söylesene.
Kızım sen de bir şeyi ben söylemeden baştan kendini anlasana.
Tamam tamam.
Ay ya babası ayrı mıymıntı, kız ayrı mıymıntı. Ben ne yapayım? Ya ben hangi birinize yetişeyim ki? Bir tane Esin var değil mi? Bir tane.
Anne, şimdi sen Cengiz amcayla konuşacaksın ya. Ama ya sana inanmazsa? Ya Zeynep'ten kurtulamazsak? Ya işler iyice sarpa sararsa ne yapacağız o zaman?
Uf, bilmiyorum, şu an bunu düşünecek durumda değilim. Zaten hiçbir durum şu anki halimizden daha kötü olamaz. Hadi yürü.
Esin, Cansu, sizin ne işiniz var burada?